Ya Pitbull bana saldırsaydı? Can Diyarbakır göreceksin sen.
Niçin geldim? Okulum var biliyorsunuz. Ben buraya Fatma'nın bu ev sahibiyle kavga etmek için geldim. Şimdi gidip onunla kavga etmeye gideceğim. Halt zannediyor.
Ya bunları izlerse?
İzliyor mudur?
Gafuş.
Fatma çok benziyor.
Freş'i geçin. Fresh ama şimdi...
<laughs> Evet arkadaşlar, adamla konuştum. Dedim ki tamam abi. <laughs>
<laughs> Bana dedi ki ablam şunu diyeceğim, bunu diyeceğim, bunu <laughs> Dedi ki
Ama adam bir şey söyleyeceğim.
Kadının şeyi ama.
hayatım imkansız yaptı. Dedim ki abla yalvarıyorum beni kapıdan alın dedim.
Ve arkadan bindirin bindirin.
Koşa koşa gitsen bile yetişemezsin. Kapılar kapandı dedi. Aslında bu kim ya?
<laughs> Bakayım lan.
Çoban gelmiş buraya, çıkarın şunu.
Şu atın şunu ya çıkarın.
<laughs> Çıkarın. Ben sana, hayır beni çağırmışlardı.
Atın.
Davet etmişler.
<laughs> Vallahi çağır.
Diyorum. İşte bunu mangodan aldım ben. Şey kombinlerim. Bu kombine var ya bayıldık. Kaderimdir çektiğim. Kimsenin umurunda değil kanka, herkes küfür ediyor. Her şeyin başlangıç ve bitiş yeri Samsun Otogarı. Kaç kankim vardı? Saatlerimiz dört kırk ikiyi gösteriyor. kırk sekiz bin üç yüz altmış yedi kankim. Size ne anlatacağım? Arkadaşlar ben vizyonsuz bir insan ol- olduğum için, yani mesela diyelim ki Can Diyarbakır'ın fiyatı doksan lira, Kamil Koç'un fiyatı da elli lira. Ben yine de vizyonsuz olduğum için Can Diyarbakır'da. Arkadaşlar ben bunları dıtlıyorum, merak etme.
Dıt.
Dur dur bak şimdi. Bekle bekle. Tam bir liradan bir şey olmaz ama oradan öyle geçmesi zevkli. O inanamıyorum, aşırı çılgın bir insansın. Arkadaşlar ondan sonra işte bizi gerizekalı Can Diyarbakır tövbe estağfurullah ne bıraktı. Yani bayağı bizi uzakta bıraktı. Ya Pitbull bana saldırsaydı? Can Diyarbakır göreceksin sen. Şimdi ablam gelecek. Ev sahibimle konuşacak. Yarın kardeşimi oradan alacağım. Sizinle de yüz yüze konuşalım detaylı bir şekilde dedi. Herkese selam arkadaşlar. Eve geldik.
Ben de bir değişiklik görüyor musunuz?
Bakın arkadaşlar. <laughs> Bana bak. <laughs> Benim burnum daha güzeldi seninkinden. Şimdi gibi oldu. Burnumu hiç beğenmiyorum. Sonra ne yaptık? Dün sabah ablamı eve bıraktım. Sonra hemen derse gittim. üç saatlik derse girdim. Yoksa kalacaktım. Ondan sonra dersten çıktım. Koşa koşa geldim. iki saat uyudum. Sonra fotoğraf çektik. Ablamla biraz dolaştık. Sonra hemen eve geldik. Dün de uyuduk.
Niçin geldim? Okulum var biliyorsunuz. Ben buraya Fatma'nın bu ev sahibiyle kavga etmek için geldim. Şimdi gidip onunla kavga etmeye gideceğim. Çünkü gerçekten Halt zannediyor.
Ya bunları izlerse?
İzliyor mudur?
O yüzden biraz daha kibar konuşabilirsin.
Tamam. O zaman işte gideceğim şimdi adamla tartışacağım. Zaten evi buz gibi yani bir şeye de benzemiyor.
Buz gibi değil mi evi?
Aynen.
Ama evim güzel değil mi?
Düşün Sinop gibi bir yer yani. Hava dışarı sıcak, içeri soğuk yani.
Güzel ama evim güzel.
Ev güzel, çok güzel hatta. Aynasına bakın, aynayı çok beğendim. Evin eksiklerini sayıyorum. Bir, ev çok soğuk. İki, tuvalet bende güzel değil. Üç, mutfak tezgahı birazcık küçük. Kusur yok. Ev tam böyle bir üniversite öğrenci hani hayalleriniz olur. Bir artı sıfır eve çıkacağım dersiniz. Öyle bir ev.
Yemin et sevdin mi?
Vallahi çok sevdim.
Senin evin iki artı bir ama.
Benim evim yani bir de bir şey daha göstereceğim. Evin en güzel yerini gösteriyorum.
Ne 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 ne.
İşte o kedi. Allah'ım nasıl ya? Gerçekten o kadar Fatma'ya benziyor ki.
Biz arkadaşlar geçen komikliğine dedim ki kedi sahip, pisik sahiplendik dedim. Dedim ki uf nasıl çirkin filan yaptım. Ondan sonra komikliğine dedim ama. Bir de buna normalde Ensar sahiplenmişti. Ensar korkuyor kara kediden.
Irkçılık falan demişler.
Ve ben Ensar kara kediden korkuyor diye linçlemişler çocuğu.
Evet, pek şey anlasana ne olursun.
Ya da insan, insanlar korkabilir yani. Niye karışıyorsun? Size ne yani?
Yapmışlar kedi bile ırkçılık yapıyorlar yapmışlar.
Herkes...
<laughs> Şey anlasana, gece, gece uyurken sana bakıp gece uyurken.
Ama ben sahiplendim. Çok tatlı değil mi? Arkadaşlar bakın ne oluyor biliyor musunuz?
<laughs> Dur önce.
Göster. Bak şimdi. Ben böyle uyuyorum tamam mı? İlk zamanlar tamam mı? Ben de kediden korkuyorum ama sahiplendik yani artık bir şey yapamayız. Ben böyle sarılıyorum buna tamam mı? Sonra bu bana bakıyor şöyle, ben şöyle yapıyorum. <laughs> Vallahi böyleydim bak. Ben de gafuş.
Bunun adı ne? Fatma'ya çok benziyor.
<laughs> Ama bak yeter artık. Bir kere söyledin güldüm. İki kere söyledin yaptım. Üçüncü saçımı düşürdüm. Dördüncüye de yeter artık yani. <laughs> Ay annem çok tatlı değil mi ama?
Ama gözükmüyor biliyor musun? Eşarbını da kaybol. Şu an hiçbir şey gözükmüyor. Mavera Hanım niye bu kadar kilolu?
Tatlı ya. Onu yani ben şişko kedi yapmak istemiyorum. Çünkü tatlı olacak diye bir şey yok. Kedimin sağlıklı olmasını istiyorum. İskas vermeyin demişsiniz mesela. Baharatlıymış ve kedileri öldürüyormuş.
Bilinmeyen numara.
Adama dedim ki abi bu ne dedim. <laughs> Sonra adam bilmiyorum ki dedi, oley yaptı. Bunlar no no no'dan gelmiş. Bilmiyorum nasıl okunuyor. Bir serum var. Akne karşıtı sıkılaştırıcı yüz serumu. Oo, kaş vaksı varmış. Bu inşallah güzeldir arkadaşlar. Fresh'i geçin.
<gasps>
Fresh ama şimdi <laughs> çünkü penye şalım bitmişti. Bu renkte bir tane penye şal istedim. Şöyle. Yeni çıkan serinin adı neydi?
Bilmiyorum.
Üstünde ne yazıyormuş? İşte bu, bu mürdüm rengi, bu da sakız mavisi rengi.
Seks mi?
Böyle bir çanta aldım Mamika'dan. Cüzdanı var, şeyi var. Bir tane kırmızı çanta görüyorsunuz. Bir kırmızı çanta aldım. Bak şöyle. Şuradan şöyle.
Bu tam senlik.
Ay bir şey söyleyeceğim. Çok merak ettim bunu. Alopet.
Hı hı.
Şöyle. Bir tane defter göndermişler. Böyle. Bot. Bu botlara var ya cidden hayrandım.
Evet, ayakkabının kalitesi nasıl anlaşılır? Şöyle.
Nasıl?
Ya göstereyim mi?
Göster. Ben aldım.
Bu şekilde. Zaten neyse iki beden büyük olurdu. Bu kaza şey için aldım. Şu deri pantolonun üzerine giymek için aldım. Şey dermişim. <laughs> Şaka yapıyorum şaka. Yani bunu da o şeyin için. Arkadaşlar.
Beni saatlerce yürüttü, dedi ki abla seni bir yere götüreceğim dedi.
Üzülüyor musun gideceğin için? Ve geldiğin için pişman mısın? Pişman mısın?
Arkadaşlar eskiden bizim evdeki en güzel burun Fatma'nın burnuydu. Artık
Heh, bakın benim burnum var ya ne kadar çirkinmiş onu fark ettim.
ama ben nefes alamıyordum. <laughs> Arkadaşlar Sinop'u çok beğendim.
<laughs>
Yani çok güzel ya.
Sinop, Sinop hakkında düşüncelerini alalım.
Bak Fatma Sinop'tan eve geliyor, diyor ki uf ya diyor ben evi seviyorum, Sinop'a gitmek istemiyorum diyor. Ama evdeyken de diyor ki of ben Sinop'a gitmek istiyorum diyor.
Ama arkadaşlar
Bir de buraya gelmiş depresyona girmiş. Abi ne depresyonu ya?
ne yapayım abla? Çok kötü depresyona girdi.
O da yeni dönem hastalığı. Eskiden insanlar depresyona giriyor muymuş?
Hüzün veriyor Deniz. Giriyormuş abla. İntihar ediyorlarmış ya. Sadece depresyon diye bir şey yokmuş. İçine cin girildi diyormuş. <laughs> İçi bu şeytanlaştı deyip adamı öldürüyorlarmış. Evet arkadaşlar. Ablamı yolcu edeceğiz. Ne bekliyorsun?
Adam, adam bekliyorum.
Ne diyeceksin adama?
Diyeceğim abi sen bu evde diyeceğim depozito
Ee, o ne diyecek? Ya ben evden kovarsa?
ne koymak istiyorsun ki? E, bir ayda <laughs> yok kiranı gider rapor alırım kalırım iki günde.
Son gün gidiyorsun. <laughs> Şaka yapıyorum, benim yurdum var zaten.
He.
<laughs>
<laughs> Yemin et.
Ya tabii ki de yurdum var şu an. İstesem hatta izin almadım diye arayabilirler bile. Neyse ki.
Hayır, estetik olduğumu söylemiyorum. Çünkü diyorum ki nefes alamıyordum.
<laughs> Hakim gibi. Aa, adam geldi.
Heh, evet arkadaşlar adamla konuştum. Dedim ki tamam abi. <laughs>
<laughs> Bana dedi ki ablam şunu diyeceğim, bunu diyeceğim, bunu.
Ama adam bir şey söyleyeceğim.
Hadi işte gidiyorum.
Gidiyorum. Tabak çatal kaşık aldı. iki lira birisi. Çok teşekkür ederim. İlk defa YouTube'da gördüğüm bir şey.
İşe yaradı. Kardeşimin iki aydır tuvaletini dışarıda yapıyordu.
Kardeşimin <laughs>
<laughs> Artık gönül rahatlığıyla
artık gönül rahatlığıyla.
evde yapabilecek.
Arkadaşlar kardeşim bana böyle erzak koydu abla yolda yersin diye. Üç tane mandalina koymuştu, iki tanesini yedi.
Ama ne yapayım? Canım çok istedi.
<laughs> Yolda yedi geri. Bir selam göndermek istiyorum.
Sö- gönder.
Merve Nalçakan, seni vallahi çok seviyorum. Semra.
Niye o zaman Merve Altakan'ı seviyorsan üç ay aramadın kızı?
Ya ne kadar iğrenç bir insansın. Senin yaptıkların. Arkadaşlar ben bir şey söyleyeyim.
Arkadaşlar doğum yapmış, aramadı ya.
Bununla Ensar var ya, bununla arkadaşının bir tane arkadaşı yok ya.
<laughs> <laughs> Arkadaşlar Ensar'la ne yapıyoruz biliyor musun? Biriyle arkadaş oluyoruz, sonra o kişiyle üç gün takılıp küsüyoruz.
Tamam hani bu arkadaşınız vardı ne oldu dedim. Sonra şöyle birbirlerine bakıyorlar. Ondan sonra diyorlar ki biz onunla küstük deyip bir şeyler anlatıyor.
<laughs>
Peki diyorum bu vardı diyorum. Şey diyorlar o da bize şöyle yaptı ama hepsinde bunlar haksız. Ben de böyle şöyle yapıyorum.
Hayır.
<gasps> Evet siz haklısınız dedim.
Hayır. Abla hayır, biz haksız değildik. Doğruyu söyle.
Yüzde yüz siz haklısınız.
<laughs> Biz şey yapıyoruz artık yani insanlarla en baştan ilişki, iletişimimizi kesiyoruz ki sonradan sorun çıkmasın.
Yüzde yüz.
Nerede oturuyorsun? Ay görünmüyor bu kız ya. Ağla ağla ağla. Bak. Ay mezar gibi mübarek.
Çekme çekme yeter. Biz kadar özel hayatımız olmayacak.
Aa bak.
Bir tane kurban olayım.
Gel. Bak oradaki nasıl yatmış öyle abla, güzel güzel. Battaniyesini bile almış.
Tamam.
Ama hadi görüşürüz.
Abla sıkıldım.
Ya, o adam hala orada takılıyor. <laughs> E hiç bakmıyor bile. <laughs> Dındırın dırın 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 dırın. Dındırın dırın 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 dırın.
Ablam nerede?
Oy ne kadar şişko kedim gitti.
Nasıl gitti?
Dedim ya öyle gidecek.
Ha, saat on iki buçuk olmuş.
Saf niye uyudun geri?
Bileyim uyudum.
Güya uyku düzenim var, bir mesaj atayım. Arkadaşlar söylememişim. Bundan sonrasında yarın Tuğçe'nin eventine gideceğim. Onu konuşuyoruz. İstanbul'da kayboluyormuşum filan. Beni mafyalar kaçırıyormuş filan. Onları konuşuyoruz.
Duruyorsun.
Arkadaşlar ben hiç var ya hayatım boyunca metroya filan binmemiş bir insanım.
Bu gidince bin bari. Şey öğren.
Ee, ya beni bırakırlar.
Canım bak <laughs> ne yapıyor biliyor musun?
Ben bir bakıyorum şey Bursa'dayım.
<laughs> Adam diyor ki şu durak diyor, ince mesela durağa yaklaştığı zaman.
İneceğim sonra hangi otobüse bineceğim?
İnce çıkacaksın. Aa ben neredeyim diyeceksin. Sonra birine soracaksın. Ben hangi nereye bineyim?
Bir iki gün gideceğim geleceğim hiçbir şey olmamış gibi.
Walk, walk. E işte zaten bir haftaydı Allah'ım ya. <laughs> Gezeceksin. Eğlenip gezeceksin. Anladın mı? Farklılık olacak.
Eğlenceli. Aynen doğru. Utanıyorum.
Ve bu sefer
<laughs> Son bir kere ailemden gizlice İstanbul'a gittim, tamam mı? Ondan sonra yok, uçağa yetişemedim. Sonra <gasps> ne yapacağım dedim. Babam da sanıyor ki ben <laughs> Sarıkamış'tayım.
<laughs> otobüse yani.
Otobüse bineceğim geleceğim sanıyor. Sonra uçağa dedim ki şöyle gösterdim. Kadın dedi ki iyi de senin uçağın kaçmış aşkım yaptı.
<laughs> Öyle mi?
Sonra şey dedim.
Aşkım.
Saçmalamayın yaptım. Bir daha bakın ne olursunuz dedim.
<laughs>
Dedi ki hayatım imkansız yaptı.
Kadının şeyi ama.
Dedim ki abla yalvarıyorum beni kapıdan alın dedim.
<laughs> Ve arkadan bindirin bindirin.
Koşa koşa gitsen bile yetişemezsin. Kapılar kapandı dedi filmlerdeki gibi. Sonra ben şey yaptım.
<laughs> Kadının tarzı tek.
Abla <laughs> falan yaptım. Ondan sonra gittim. Çaktırmadım, orada anlamadım.
Havaş'a bineceğim. Sonra diyeceğim ki he, hangi?
Abi beni götürün. <laughs>
Sonra diyeceğim ki Havaş'taki abi diyeceğim ki abi ben Sivas'tan geldim.
Abi beni ben götürün. <laughs> Ben Sivas'a geldim.
Sivas'ta metro yok.
Bilmiyorum buralar.
Beni tam burada bırakırsın yoksa yok diyeceğim.
<laughs> Yoksa yok.
Hemen diyeceğim ki Beyza hadi bana konum atsana diyeceğim. Sonra Beyza konum atacak. Sonra ben şöyle gideceğim. Event nasıl okunuyor?
Event diye.
Event. Sonra şöyle gideceğim.
Event'e gireceğim.
Şöyle şöyle gideceğim.
<laughs> O
Oysa bu kim ya?
Bu kim lan?
Çoban gelmiş buraya, çıkarın şunu.
Şu atın şunu ya, çıkarın.
<laughs> Çıkarın. Ben sana, hayır beni çağırmışlardı, davet etmişlerdi.
Atın. <laughs> Vallahi çağır. <laughs> Bak seksen bir takipçim var. Çok mantıklı olmaz.
Ben şöyle ona girip şey yapacağım. Memrut'un kızı öldürdüler seni falan.
<laughs>
<laughs> O şey. Oradan çıkacağım, sonra sürekli Noah'ı arayacağım.
İlk videonu hemen başladım.
Kanka ne zaman gelecek? Kanka ne zaman gelecek?
Gel artık.
Kanka. Kanka. Sonra Noah beni alacak.
O sırada senin işte.
Hava şöyle arabasıyla gelecek, ben arkadaşım.
<laughs> Gel gel ya.
<laughs> O benim arkadaşım diyeceğim. Ondan sonra onunla gideceğiz, gezeceğiz, eğleneceğiz.
Ne oldu? Sürteceksiniz.
Ne aldığımı göstereyim mi? <laughs>
Aa gel sen çıkalım, giy pantolonu.
Deri pantolon aynen.
Çok merak ediyorum.
Şimdi deri pantolonumu göstereceğim size. Deri pantolon çok güzel ama. Aa, Manuka'dan aldıklarımı da göstereyim. İşte bunu Mango'dan aldım be. Ben Zara mı dedim bunu?
Yo sırada.
Mango'dan aldım bu şekilde, çok güzel. E şimdi Manuka'dan aldıklarımı gösteriyorum size. Arkası böyle.
Aynen ama güzel duruyor yine.
Bunu da sevdim. Daha geniş. E, bunun üzerine şöyle bir tane iki yüz on dört lira falan. Aa, zaten ben şu Manuka'nın arkadaşlar, bak şu Manuka'nın çantasının var ya asla her yani renkli kombinlerin üzerine bile bu çantayı takıyorum.
Baksana güzel duruyor. Her gün her şeyin üzerine giyiyor, her şeyi. Artık bunu kullanır.
O kadar kaliteli bir çanta ki yani üzerine oturdum, yattım, şey yaptım, yine de böyle sapasağlam bir çanta.
<laughs> Siz yine de üzerine oturun. Hemen oversize yani.
Kaliteli ve duruşu falan da çok güzel. Bu deri pantolonu da sevdim. Sadece şurası biraz fazla.
Erkeklerle de falan olur o.
Bunların zaten linkini aşağıya açıklamalar kısmına ekleyeceğim. <laughs> Ensar bunu hiç sevmedi.
<laughs> Hayır, çok sevdim.
Arkadaşlar bu kombini çok sevdim. Botlarla falan çok güzel oldu. Ee, sadece bu yeşil kazak e, güzel oldu ama içine böyle çanta olarak şu şekil. Yani şu kiremit rengi daha güzel olurdu.
Manika'da var ondan aynen.
Ee, Manuka'dan onu da alacağım. O şey kombinlerim. Fotoğraf atarım. Böyle güzel oldu yani. Bu kombine var ya bayıldık bayıldık.
Çok aşırı güzel oldu yani.
Bu içimdeki Trendyol Mila.
Çok cool.
Bu Manuka, bu kaban da şey. İçimdeki Hoops. Bunların hepsinin linkini bırakacağım zaten. Zaten çok güzel yani. Sadece bana yakışmadı.
Hayır, çok yakıştı. Ben çok beğendim.
<laughs> Deva bulmam, garibim bir yuva kurmam, kaderimdir çektiğim. Kimsenin umurunda değil kanka, herkes küfür ediyor.